Herkese merhaba. Bu sorumuz kirişlerle ilgili bir soru. Verilen basit kirişin I profili olarak tasarlanılmasını istemiş. I profili olarak önce seçeceğiz. Ondan sonra bazı tahkikler yapacağız. Evet, bize verilen basit kirişimiz bir nokta seksen beş ton bölü metrelik bir yayılı yüke maruz. Öncelikle yapmamız gereken bunun mesnet reaksiyonlarını bulmak. A ve B mesnet reaksiyonlarını bulmak ki bundan sonra da kesme kuvveti ve moment diyagramlarını çizelim. Bunun, bu kirişin mesnet reaksiyonlarını nasıl bulacağız? bir nokta seksen beş çarpı altı bölü iki, biliyorsunuz bunları eşit olarak paylaşırlar. Buradan A ve B mesnet reaksiyonlarını beş nokta elli beş ton bulmuşuz. Yine B Y değerimiz de beş nokta elli beş ton. Bundan sonra kesme kuvveti diyagramını çiziyoruz. Bize mesnet ne diyor? Mesnet beş nokta elli beş ton yukarı çıkıyor. Biz de beş nokta elli beş yukarı çıkmışız. Ondan sonra yayılı yük diyor ki bir metrede bir nokta seksen beş ton in, altı metrede bir nokta seksen beş çarpı altı kadar in diyor. Biz de bu şekilde ne yapıyoruz? İniyoruz. Dikkat edin, yayılı yükümüz sabit olduğu için kesme kuvveti diyagramımız lineer oluyor ve buradan da beş nokta elli beş değerine ulaşıyoruz. Ve bu şekilde ne yaptık? Kesme kuvveti diyagramımızı çizdik. Bundan sonra moment diyagramımızı çizeceğiz. Bunu iki yönden de çizebiliriz. Burada moment maksimum noktasını nasıl bulacağız? Ya Q L kare bölü sekiz formülünden bulabiliriz veyahut buradaki kesme kuvvetinin alanından, daha doğrusu buradaki üçgenin alanından. Biliyorsunuz burada bir artıdan eksiye geçiş var kesme kuvvetinde. O zaman bizim momentimizin tam bu noktada bir moment maksimum değeri olması lazım. Evet, buradan Q L kare bölü sekiz veya beş nokta elli beş çarpı üç, yani bu üçgenin taban boyutu üç metre, biliyorsunuz tam orta olduğu için burayı üç metre olarak paylaşırlar. üç metre ve üç metre. beş nokta elli beş çarpı üç bölü ikiden veya Q L kare bölü sekizden moment maksimum noktamızı sekiz nokta otuz üç ton çarpı metre olarak ne yapıyoruz? Belirliyoruz.
Evet, bu şekilde moment diyagramımızı çizdikten sonra ne yapacağız? Profil seçeceğiz. Bizden istenen önce bu kirişe uygun bir profil bulmamız. Peki biz profili nasıl seçeceğiz? V lüzumlu eşittir moment maksimum bölü sigma çekme emniyet gerilmesi diye bir formülümüz var. Buradan V lüzumluyu bulacağız ve ondan sonra tabloya gideceğiz. Moment maksimumumuz kaç? sekiz nokta otuz üç ton çarpı metre. Burayı kilogram çarpı santime çevirdik. Bölü bin dört yüz kırk dedik. Bizim V lüzumlu değerimiz beş yüz yetmiş sekiz santimetre küp çıkıyor. beş yüz yetmiş sekiz santimetre küp. Şimdi ne yapacağız? Hemen tabloya gidiyoruz. Sağ tarafta biliyorsunuz I profil tablomuz var. Tabloya gidelim. Buradan neyi bulacağız? V X değerini. Şimdi bizim V X değerimizin, yani şurada işaretlediğim sütun, V X değerimizin V lüzumlu değerimizden büyük olması lazım. Yani hemen büyük olan değerimiz bizim profilimizin değeri olacak. Ya da seçeceğimiz profil olacak. Şimdi biz V lüzumlu beş yüz yetmiş sekiz bulduk. Bakın buradan aşağı doğru geliyoruz. Görüyorsunuz artıyor. beş yüz kırk iki ama beş yüz yetmiş sekizden büyük olması lazım dedik. Ona en yakın ve büyük olan hangisi? altı yüz elli üç. Peki bu acaba hangi profilmiş? Sağa doğru sola doğru gelelim. Bakın bu demek ki bizim I üç yüz profilimizmiş. Burada ne yaptık? Bizim demek ki seçmemiz gereken profilin I üç yüz olduğunu gördük. Evet, I üç yüzü seçtikten sonra sol tarafta bakın şu kısımda ne var? Bizim seçmemiz gereken bazı değerler var. V yani mukavemet momentimiz altı yüz elli üç, zaten onu söyledik biraz önce. Yine atalet momentimiz var dokuz bin sekiz yüz santimetre üzeri dört. H bir dediğimiz değer var. Bunu daha önce de göstermiştim ama burada hemen kısaca tekrar göstereyim. I profil iki tablomuzda bizim H olarak gösterilen kısmımız var. Bakın aşağıya geliyorum. I üç yüzden de sağ tarafa geldim. Bakın iki yüz kırk bir. Evet, burayı da yirmi dört nokta bir olarak belirledik. Ve başlık genişliği ve bir nokta altmış iki başlığın kalınlığını ve T gövdeyi ne yapıyoruz? Bu I profil tablomuzdan buluyoruz. Yine bunları daha önce gösterdiğim için buraları geçiyorum.
Evet, bu I üç yüz profiline ait bu değerleri belirledikten sonra şimdi ne yapalım? Şimdi normal gerilme ve kayma gerilme tahkiki yapalım. Dedik ya I profili seçeceğiz ve bazı tahkikler yapacağız. İşte yapacağımız ilk, ilk tahkik normal gerilme ve kayma gerilmesi tahkiki. Neymiş formülümüz? Sigma eşittir moment maksimum bölü V X, yani tablodan bulduğumuz mukavemet momenti değeri. Moment maksimumumuzun bakın tablodan sekiz nokta otuz üç ton çarpı metre olduğunu biliyoruz. O zaman onu yazalım kilogram çarpı santim cinsinden ve V X'i de burada altı yüz elli üç bulmuştuk. Bu değerin sigma çekme emniyet gerilmesinden küçük olması isteniyor. Biz kaç bulmuşuz? bin iki yüz yetmiş altı kilogram bölü santimetre kare ki bu da bin dört yüz kırktan küçük olduğu için burada herhangi bir problemin olmadığı aşikar. Geliyoruz kayma gerilme tahkikine. O da Qmax bölü H bir çarpı T G. Qmax'a bakalım hemen. Kesme kuvvet diyagramımızda maksimum değerimiz hangisi? beş nokta elli beş. Bunu kilograma çeviriyoruz. beş bin beş yüz elli oluyor. H bir çarpı T gövde. H birin yirmi dört nokta bir olduğunu biraz önce gösterdik tablo üzerinden. T gövde yani I profilinin gövde kalınlığı da bir nokta sıfır sekiz. Bunları da yazdık ve bu değerin T O emniyet yani sekiz yüz otuz bir kilogram bölü santimetre kareden küçük olması istenmiş ki biz de zaten iki yüz on üç bulmuşuz. Yani bu değerden küçük. Dolayısıyla kayma gerilmesi açısından da herhangi bir sıkıntının olmadığını görüyoruz. Evet, bu şekilde birinci tahkiki yaptık. Geliyoruz ikinci tahkikimize. O da kıyaslama gerilme kontrolü tahkiki. Şimdi burada bizim bakın kıyaslama gerilme tahkikimizde iki formülümüz var. Gerilme ve kayma olmak üzere. Burada bir moment değerimiz var gördüğünüz gibi ve kesme kuvveti. Şimdi diyagramımıza döndüğümüz zaman örneğin biz kesme kuvvetinin veya momentin maksimum noktasını seçtik. Ancak momentin maksimum noktası dikkat ederseniz kesme kuvvetinin sıfır olduğu noktaya denk geliyor ki bu işimize yaramaz. Yani bizim kesme kuvvetinin bilinen bir değer olması lazım. Dolayısıyla diyoruz ki biz kesme kuvvetinin herhangi bir noktasından, mesela şu nokta olsun. Bu noktasına Q diyeceğiz. Acaba buradaki kesme kuvveti değerimiz kaç diyeceğiz. Bir kesme kuvveti değeri bulacağız. Yine bu kesme kuvvetine tekabül eden moment değeri nedir diye soracağız. Mesela o da şurası. Şurada bir değer olsun. Yine biz bu momenti bulacağız. Bakın ben şu kısmı aynen aşağıya çizdim. Hemen oraya bakalım. Gördüğünüz gibi beş nokta elli beş burayı yukarıda görmüştük. İşte buraya ben Q dedim. Acaba X sıfır eşittir iki metrede benim kesme kuvveti değerim ne diyorum? Bu x sıfır eşittir ikiyi ben verdim. Bu x, x eşittir bir de diyebilirsiniz. Fark etmez. Mühim olan yani diyagramın sıfır olmadığı, şu, şurası olmayacak. Buranın olmadığı bir bölge seçmemiz. Ben buraya x sıfır eşittir iki metrede olsun dedim. Buradaki kesme kuvvetimizi bulacağız. Ve yine buraya tekabül eden momenti bulacağız ki onu da buradaki yamuğun alanından bulacağız. Biliyorsunuz kesme kuvvetinin alanı bize moment diyagramını veriyordu. Peki bu Q'yu nasıl bulacağız? Tabii ki benzerlikle. Burası iki metre ise bunun tamamı üç olduğuna göre şu kısım ne olacak? bir metre olacak. O zaman birin tamamını oranı, yani birin üçe oranı Q'nun beş nokta elli beşe oranı diyoruz. Ve buradan bir benzerlik yapıyoruz. Yaptığımız benzerlikten bu noktadaki yani x sıfır eşittir iki metre noktasındaki kesme kuvvetimizin değerini bir nokta seksen beş ton bulduk. Ve buranın alanını hesaplayarak da neyi bulacağız? Moment değerimizi. Bakın alt taban artı üst taban demişiz. bir nokta seksen beş alt taban artı üst taban çarpı yükseklik. X sıfır eşittir iki metre demiştik. Çarpı yükseklik bölü iki. Buradan da moment değerimizi ne bulduk? yedi nokta dört ton çarpı metre. Şimdi geldik tahkikimize. Sigma eşittir moment bölü I X. Bu moment dediğimiz bulduğumuz moment değil mi? Bu moment. Moment bölü atalet momenti I X çarpı H bir bölü iki. Momenti bulduk. I X'i tablodan biliyoruz. H biri yine tablodan bulmuştuk. Dolayısıyla bunları yerine yazıyoruz. Ve buradan bir sigma değeri bulduk. dokuz yüz on kilogram bölü santimetre kare. Geldik kaymaya. Kayma gerilmesi de ne eşitmiş? Q bölü, yani bizim burada bulduğumuz Q değil mi? Bu Q bölü H bir çarpı T G. H biri de biliyorsunuz tablodan bulduk. T G'yi de. Yine buradan bu değerleri yerine yazdığımızda buradaki kayma değerinin yetmiş bir kilogram bölü santimetre kare olduğunu gördük. Ve sigma V'miz eşittir. Kök içinde sigma'nın karesi artı üç tau kare. Neyden küçük olması gerekiyormuş? sıfır nokta yetmiş beş sigma akma değerinden küçük olması gerekiyormuş. Evet, sigma'yı biliyoruz. Tau'yu biliyoruz. Yerine yazdık. Kaç bulmuşuz? dokuz yüz on sekiz kilogram bölü santimetre kare bulmuşuz ki bu değerde sıfır nokta yetmiş beş çarpı sigma akma. Sigma akma iki bin dört yüzdü ki bunu çarpınca bin sekiz yüzü buluyoruz. Ve bu değerde bizim bulduğumuz değerden büyük olduğu için herhangi bir sıkıntının olmadığını görüyoruz. Geliyoruz bir sonraki tahkike ki o da sehim kontrolü. Sehim tahkiki veya şimdi tek açıklıklı bir yayılı yük için, yani sorumuzda gördüğünüz gibi tek açıklıklı bir yayılı yük için sehim formülümüz var.
Evet. F küçüktür F max. O da L bölü üç yüz olmalı. Buradaki F'in bir formülü var. O da bakın burada. Bu yayılı yük ve tek açıklı olduğu için buna has bir formül. Formül diyor ki altı nokta yirmi çarpı Q L üzeri dört bölü I X. Burada hemen şu uyarıyı yapayım. Burada Q ve L değerlerini ton, metre cinsinden alacağız. I X'i ise santimetre üzeri dört. Yani santim cinsinden alacağız. Bunu da unutmuyoruz. Yazalım bu değerli yerine. altı nokta yirmi çarpı Q'muz kaç? Sorumuza bakalım. Bakın bir nokta seksen beş ton bölü metre ki onu da o şekilde almışız. bir nokta seksen beş ton bölü metre. Ve L üzeri dörttü. L de altı idi. Hemen hatırlayalım. L'mizde yani açıklığımızda altı metreydi. Evet, altı üzeri dört bölü dokuz bin sekiz yüz. Bunu nereden bulduk? Bunu tablodan bulduk değil mi? Bakın burada I X eşittir dokuz bin sekiz yüz santimetre üzeri dört. Buradan F'yi kaç bulmuşuz? Burası santim olacak. Bu yani santim yazalım. Evet, burası bir nokta elli iki santim. Bu değer neyden küçük olmalı? L bölü üç yüz. L ne açıklığımız? Yani altı yüz santim. bir nokta elli iki altı yüz bölü üç yüzden küçük mü? Ki iki olur bu. Evet. bir nokta elli ikinin de iki santimden küçük olduğunu görüyoruz ve sehim kontrolü açısından da herhangi bir problem olmadığını gördük. Ve geliyoruz son tahkikimize. O da yanal burkulma tahkiki. Peki yanal burkulma tahkiki bize ne diyor? Diyor ki sigma büyük B X neyden büyük eşit olmak zorunda? Moment maksimum bölü V X. Ki o da bin iki yüz yetmiş altı kilogram bölü santimetre kare bulduk. Burada dikkat edelim arkadaşlar. Buradaki sigmayı ikinci bulduğumuz değerle karıştırmayalım. Bakın hatırlarsanız ilk başta biz ne yaptık? Moment maksimum bölü V X yaptık. Yani şurada bulduğumuz sigma. İkinci sigmada kıyaslama gerilmesinde bulduğumuz sigma. Bunu almıyoruz yani. Moment maksimum ile işleme soktuğumuz neyi alıyoruz? Gerilme alıyoruz ki o da bin iki yüz yetmiş altı kilogram bölü santimetre kare. İşte sigma B X değerimizin bundan ne olması lazım? Küçük olması lazım. Veya ters ifadeyle sigma büyük B X'imizin buradaki moment maksimum bölü V X ifadesinden büyük olması lazım. E, sigma B X'i nasıl buluyorduk? Yine önceki sorularımızda bunu yapmıştık. Lambda Y B ve buradaki köklü ifadenin kıyasını yapıyorduk. Ve ona göre ne yapacağız? Sigma B X'in tespitini yapacağız. S K Y ne arkadaşlar? S K Y?
Bakın tek açıklık olduğu için herhangi bir yerden bağlanmış mı bu kiriş? Hayır. O zaman S K Y'miz kaç olacak? altı yüz santim olacak. altı metre altı yüz santim. Dolayısıyla S K Y'yi biliyorum. I Y B'yi nasıl bulacağım? Onun da formülü vardı. I Y B bölü F B idi. I Y B T çarpı B küp bölü on iki idi. T ve B'yi tablolardan biliyoruz. bir nokta altmış iki çarpı on iki nokta beşin küpü bölü on iki. Buradan I Y B'yi iki yüz altmış dört santimetre üzeri dört bulduk. F B'yi de biliyoruz. B çarpı T artı D bir bölü üç çarpı T G. Bu D biri yine önceki sorularda söylemiştim. Profilin yarısından ya da profilin yarı yüksekliğinden neyi çıkartıyoruz? Başlık kalınlığını, yani T dediğimiz ifadeyi. Peki biz T'yi ne bulmuştuk? Bakalım. bir nokta altmış iki bulmuşuz. Bakın sol aşağıda bir nokta altmış iki bulduk. Profilimiz ne arkadaşlar? I üç yüz bulduk. Yarısı on beş, on beş eksi bir nokta altmış iki olması lazım. Öyle mi? Bakalım. Hemen bakalım. on beş eksi bir nokta altmış iki gördüğünüz gibi. Yine burada T gövde var değil mi? T gövde bir nokta sıfır sekiz bölü üç. Buradan da F B'yi kaç bulduk? yirmi beş nokta sıfır yedi santimetre kare bulduk. Ve dolayısıyla buradan I Y B, I Y B değerini ve oradan da lambda Y B'yi. Lambda Y B'den neye geçiş yapacağız? Lambda Y B'den. Lambda Y B'den I Y B'yi bulduk. Oradan lambda Y B'yi bulduk. Lambda Y B'den sonra köklü ifadeyi bulacağız. Evet, lambda Y B değerimiz demek ki yüz seksen beş imiş. Köklü ifadeye bakalım. Evet, bu üç çarpı on üzeri yedi çarpı C B bölü sigma akma. Sigma akmayı biliyoruz, iki bin dört yüz. C B hatırlarsanız yine bunu da önceden söylemiştik. Bunu neye göre belirliyorduk? Çizmiş olduğumuz moment diyagramımızın şekline göre. Bakalım moment diyagramımızın şekli nasıl? Bu şekilde değil mi? Bir parabol var. İkinci dereceden bir parabol. Dikkat ederseniz sağ tarafa gelelim. Burada hangi şekle benziyor? Bakın şu şekle benziyor değil mi? O zaman C B'miz ne olacak? bir olacak. O zaman bu köklü ifadeyi hesapladık. Buraya bu bilinmeyen ifadeleri yazarak köklü ifadenin değeri ne çıktı? yüz on iki. Lambda Y B ile bunu kıyaslıyorduk hatırlarsanız. Lambda Y B'nin bu köklü ifadeden büyük olduğunu gördük. O zaman ne yapıyoruz? Sigma B x'i bulmak için altı ve yedi ifadelerini kullanıyoruz. Hemen altı ifadesini aşağıya yazalım. Sigma B x eşittir on üzeri yedi çarpı C B bölü lambda Y B'nin karesi. C B'yi biliyoruz. Lambda Y B'yi bulduk. Dolayısıyla birinci sigma B x değerimiz iki yüz doksan iki kilogram bölü santimetre kare çıkıyor. Ve yedi ifadesinden Yine bir sigma B X değeri elde ediyoruz. Burada S K Y'yi biliyoruz altı yüz. D dediğimiz neydi? Profilimizin yüksekliği, yani otuz santim değil mi? I üç yüz profili üç yüz milimetre, yani otuz santim. F B'yi de yirmi beş nokta sıfır yedi bulmuştuk. Buradan ikinci sigma B X değerimizi elde ediyoruz. Bakın bunlar bin dört yüz kırktan küçük. Dolayısıyla hangisi bin dört yüz kırka yakınsa o değer bizim sigma B X değerimiz oluyor. Yani bizim sigma B X değerimiz yedi ifadesinden elde ettiğimiz değer oluyor. O da bin yüz yetmiş ki biz bunun neyden büyük olmasını istiyorduk? bin iki yüz yetmiş altı değil mi? Sorunun başına gelirsek. Ama baktığımız zaman bizim bulduğumuz değer bin yüz yetmiş, bu değerden küçük. Dolayısıyla bu kesit yetersizdir. O zaman ne yapacağız? Kirişi ortadan bağlayacağız. Kirişi ortadan bağlamak demek moment diyagramımızın şeklinin değişmesi demek. Yani tam orta noktada ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Yani biz şu an burayla ilgileneceğiz. Dolayısıyla moment diyagramımız ne oldu? İkiye bölünmüş gibi bir şey oldu. Evet, burada peki ortadan bağlarsak bu kirişi. Bakın tam bu ortadan bağlarsak ne oldu? S K Y değerimiz bakın iki parça oldu. Yani iki aralık oldu. Dolayısıyla S K Y değerimiz üç yüz santim oldu. üç metre üç yüz santim. Ve burada bir, de, bir değerimiz daha değişecek. Hangi değerimiz? C B değerimiz. Hemen sağ tarafa bakalım. Şimdi bizim yeni moment diyagramımız bu. Acaba sağ taraftaki notta hangi şekle benziyor? Buradaki moment değerimizin değeri sıfır ve burada bir değeri var. Bakın dikkat ederseniz bu şekle benzediğini göreceksiniz. Yani bu lineer, bu parabol ama burada mühim olan M bir ve M iki değerleri. Burada momentin sıfır, burada iki momentin bir değere sahip olduğunu görüyoruz. Bakın burada M bir sıfır, M ikinin de yine bir değere sahip olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan C B'yi kaç seçeceğiz? bir nokta yetmiş beş seçeceğiz ki biz de öyle yapmışız. Ve S K Y değerimiz de üç yüz santim olarak seçtik. E yine aynı işlemleri yapacağız. Lambda Y B ve köklü ifadenin kıyasını yapacağız. Lambda Y B'yi doksan üç bulduk. Bu köklü ifade yüz kırk sekiz. Lambda Y B bu ifadeden küçük olduğu için bu sefer beş ve yedi ifadelerini kullanacağız. Sigma büyük B eksi bulmak için. Evet, buraya beş ifadesini yazdık. Gördüğünüz gibi. Yine burada bilinmeyenler var. Sigma akma iki bin dört yüz, bunları biliyoruz. Lambda Y B'yi doksan üç bulduk. C B'miz bir nokta yetmiş beş. Dikkat edelim. Bir öncekiyle karıştırmıyoruz. Artık burada bulduğumuz C B son kısım bir nokta yetmiş beş.
Önceki C B'miz değil. Buradan bulduğumuz birinci sigma B X değerimiz bin iki yüz seksen dört oluyor. Ve yedi ifadesi var. Evet. S K Y değerimiz bu sefer bu yine değişecek değil mi? altı yüz değil artık ne olacak bu? üç yüz. Çünkü kirişi ortadan bağladık. C B değerimiz yine bir nokta yetmiş beş. F başlığımız da yirmi beş nokta sıfır yedi. Bunda herhangi bir değil mi, değişiklik yok. Evet. Buradan da yedi ifadesinden de ikinci sigma B X değerimizi kaç bulmuşuz? dört bin doksan beş kilogram bölü santimetre kare bulmuşuz. E biz demiştik ki bu sigma B X değerlerinden birisi bin dört yüz kırktan büyük olması halinde seçeceğimiz sigma B X değeri bin dört yüz kırk kilogram santimetre kareydi. E biz bunun neden büyük olmasını istiyorduk? Sigma eşittir bin iki yüz yetmiş altı kilogram bölü santimetre kareden büyük olmasını istiyorduk ki onun da bu değerden büyük olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yanal burkulma açısından da bir sıkıntı olmadığını gördük. Demek ki bu soruda bize verilen basit bir kirişin I prof-, I profili olarak nasıl tasarlandığını gördük. Ondan sonra kıyaslama gerilme kontrolü yaptık. Sonra sehim kontrolü ve son olarak da yanal burkulma kontrolünün nasıl yapılacağını görmüş olduk. Görüşmek üzere, hoşça kalın.